Dünya üzerindeki üç ilahi din için üç kutsal mekan vardır. Biri Müslümanlar için Kabe. Kabe, İslamiyet için bir numaralı kutsal yapıdır. İkincisi Kudüs'tür. Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın hem kendisi hem de etrafındaki yapılar, hatta yer altında kalan yapılar hem Müslümanlar için hem de Yahudiler için çok önemlidir. Üçüncü mabet de Ayasofya'dır. Ayasofya, Hristiyanlar için özellikle de Ortodoks Hristiyanlarının bir numaralı mabedidir. Ayasofya'da farklı bir durum vardır. Müslümanlar burayı Hazreti Muhammed'in de müjdelediği gibi fethedince bu mabedi kiliseden camiye çevirmiştir. Yüzyıllarca cami olarak kalan bu mabet seksen beş yıl önce müzeye dönüştürülünce Müslümanlar için buranın camiye dönüştürülme hayali devam etti. Ve aradan geçen seksen beş yıldan sonra Ayasofya'nın tekrar cami olmasına karar verildi. Karar bütün dünyada yankılandı. Özellikle de Yunanistan'da ve Rusya'da. Yunanistan'da sosyal medyada dün gündem tamamen Ayasofya'ydı. Amerika, Almanya, Yunanistan, UNESCO, Avrupa Birliği gibi birçok otorite kararı üzüntüyle karşıladıklarını açıkladı. Amerika hayal kırıklığı şeklinde yorumladı. Yunan Başpiskoposu Lerominos sert bir çıkış yaparak Türkler buna cüret edemez demişti birkaç gün önce. Ama Türkler cüret etti. Bundan sonra ne olacak? Güzel Ülke Türkiye Kara Kutu kanalından herkese selam. Kanalımıza destek olmak için abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Ayasofya Türklerin kılıç hakkıdır. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde burayı kendi mülkiyeti olarak almıştır ve buranın cami olma durumunun değişmesi hakkında da bir bedduası vardır. Ayasofya Hristiyanlar için Müslümanların Kabe'si gibi çok kutsal bir mekan. Bu kadar kutsal bir mekan hakkında inanılmaz efsanelerin söylenmesi gayet normal. Ayrıca böylesine kutsal bir mekan tabii ki birçok sırrı da içerisinde barındırır. Ayasofya'nın karanlık dehlizlerinde henüz keşfedilmemiş birçok sırrın olduğu söyleniyor. Hristiyanlık inancının bin yıl boyunca kalbi olan bu mekanın hem dibinde hem de mimari yapısında gizlenmiş önemli ve değerli şeylerin olabileceği mantıksız değil.
Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği haçın ve çivilerin Ayasofya'da gizli bir bölümde muhafaza edildiğini iddia edenler de mevcut. Hristiyanların bir kısmı Hazreti İsa'nın tekrar indiğinde ineceği mekanın Ayasofya olacağına inanıyor. Bu sebeple Hazreti İsa'nın bu dünyaya veda ettiği anda yanında bulunan kutsal malzemelerin de Ayasofya'da olduğu iddia ediliyor. Ayasofya, Doğu Roma İmparatorluğu'nun İstanbul'da yapmış olduğu en büyük kilise olup aynı yerde üç kez inşa edilmiştir. İlk yapıldığında Büyük Kilise olarak adlandırılmıştır. beşinci yüzyıldan İstanbul'un fethine kadar Kutsal Bilgelik olarak isimlenmiştir. Günümüz Ayasofya'sı, İmparator Justinianus tarafından dönemin iki önemli mimarı Anthemus ve Isidoros tarafından yapılmıştır. dokuz yüz on altı yıl kilise olarak ibadete açık olan yapı, Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethetmesiyle camiye çevrilmiştir. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldığında Ayasofya yaralı Bizans askerlerinin kadın ve çocukların sığınma yeriydi. İstanbul'un Osmanlı Devleti'nin eline geçmesinden sonraki birkaç gün boyunca Ortodoks Kilisesi mensupları Ayasofya'da ibadete devam etti. Sultan Mehmet burada ilk namazı kıldırdı. İlk cuma namazı, mihrap ve minber yapıldı. Çan ve haçlar kaldırıldı. İslamiyet'e uygun olması için mozaiklerin üstü kapatıldı. Bizanslılar Ayasofya'yı benzersiz inşa etmişti. Daha önce ve sonra inşa edilmiş hiçbir yapı Ayasofya gibi inşa edilmedi. Bu yapıların Ayasofya'ya atfedildiği kutsallıktan gelir. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanından sonra cami olarak kullanılmaya devam etse de Ayasofya bin dokuz yüz otuz birde kapatıldı. Ayasofya, Mustafa Kemal Atatürk'ün emri ve Bakanlar Kurulu kararıyla otuz beşte müzeye dönüştürülmüştür. Ayasofya hakkında her kutsal mekan gibi o dinin insanları tarafından birçok efsane üretilip dilden dile aktarılmıştı. Hristiyanlar arasında yaygın olan bu efsanelerden bazıları ilginçtir. Efsaneye göre Ayasofya'nın toplam üç yüz altmış bir kapısı var. Fakat bu kapıların yüz biri büyük ve tılsımlı. Çünkü ne zaman bu kapılar sayılsa fazladan bir kapı daha ortaya çıkıyormuş. Terleyen Sütun. Ayasofya'da terleyen sütun olarak bilinen alan hem yabancılar için hem de Müslümanlar için önemlidir ve hakkında birçok efsane ve rivayet mevcuttur.
Müslümanların anlattıklarıyla Hristiyanların anlattıkları farklı farklıdır. Bu sütunun alt kısmında bir delik vardır. Hristiyanlar bu sütunun Hazreti Meryem'in evinden getirildiğine inanıyor. Hazreti Meryem, Hazreti İsa'nın yakalandığı ve zulüm gördüğünü öğrenince acısından ağlar ve gözyaşları bu sütundaki metal kısmı delerek burada bir oyuk oluşturur. Ayasofya'yı ziyarete gelen Hristiyanlar buradaki oyuya parmağını sokarak üç yüz altmış derecede çevirir ve bir dilek tutar. Böylece dileklerin kabul olduğuna inanırlar. Müslüman halksa Hızır Aleyhisselam'ın buradaki oyuya parmağını koyarak çevirip Ayasofya'nın kıblesinin Kabe'ye yönelmesini sağladığına inanır. Bu sütunun adının terleyen sütun olmasının sebebi ise sütunun zemininin nemli olmasıdır. Ayasofya'nın yönünün kıbleye bakması, Ortodoks kilisenin yönlerinin Kudüs'e doğru yapılmasıyla alakalı olduğu belirtiliyor. İstanbul'da Kudüs'le Kabe düz bir hat şeklinde aynı yöndedir. Selçuklu İmparatorluğu İstanbul'u almak için saldırmaya karar verdiğinde Bizans İmparatorluğu Avrupa'dan yardım ister. Avrupalılar Bizans'a yardıma geldiğinde İstanbul'un muazzam güzelliği karşısında büyülenir. Selçukluları unutan Haçlılar, o devirde Konstantinopol olarak bilinen İstanbul'u tam anlamıyla yağmalar. Değerli madenleri, cevherleri, zümrüt, altın, elmas ve birçok heykeli çalıp ülkelerine götürür. Bu talan sırasında Ayasofya'da nasibini alır. Ayasofya'nın birçok değerli ürünü bu yağma esnasında çalınarak götürülür. O zaman kilise olan Ayasofya'da kendileri için kutsal bir mekan olmasına bakmayıp içkili parti düzenlerler, dansöz oynatırlar. Bu yağmayı yapanlar İtalyanlardı. Buradan götürülen değerli eşyalar Roma'da sergilenir. Günümüzde halen İtalya müzakerelerinde bu değerler sergilenmektedir. Zaten Bizanslıların meşhur sözü vardır. Başımızda Latin külahı görmektense Osmanlı sarığı görmeyi yeğleriz. Kaynaklarda Ayasofya'nın açılış günü Ayasofya'yı yaptıran İmparator Justinianus'un mabedin içine girip "Tanrım bana böyle bir ibadet yeri yaptırabilme fırsatı sağladığın için şükürler olsun" dedikten sonra Kudüs'teki Hazreti Süleyman mabedini kastederek "Ey Süleyman, seni geçtim" diye bağırdığı geçer. Yapıda kırk tanesi alt galeride, altmış dört tanesi ise üst galeride olmak üzere toplam yüz dört adet sütun bulunmaktadır.
Hristiyanların en önemli tapınağını inşa etmek için dünyanın en güzide bölgelerinden en ihtişamlı parçaları getirmek istiyordu Bizans İmparatoru. İmparator tüm eyaletlere haber saldı. En güzel mimari parçaların toplanıp İstanbul'a getirilmesi için emir verdi. Günümüzde bile milyonlarca turistin akın akın ziyaret ettiği bu yapı için her şey yapılacaktı. Bu yapıda kullanılan sütun ve mermerler, Aspentos, Ephesos, Baalbek, Tarsus gibi Anadolu ve Suriye'deki antik şehir kalıntılarından getirilmiştir. Yapıdaki beyaz mermerler Marmara Adası'ndan, yeşil somakiler Eğriboz Adası'ndan, pembe mermerler Afyon'dan ve sarı mermerler Kuzey Afrika'dan getirilerek Ayasofya'da kullanılmıştır. Ayasofya'nın altında birçok tünel olduğu biliniyor. Bu tünellerin bazılarının kilometrelerce uzunlukta olduğu, gittiği yerlerin bilinmediği, Fatih ve askerlerinin İstanbul'a gireceği anlaşılınca bu tünellerin girişlerinin kapatıldığı iddia ediliyor. Ayasofya'nın mermer kaplı duvarları dışarıdaki tüm yüzeyler birbirinden güzel mozaiklerle süslenmiştir. Mozaiklerin yapımında altın, gümüş, cam, pişmiş toprak ve renkli taşlardan oluşan malzemeler kullanılmıştır. Roma İmparatorluğu Ayasofya'ya o kadar önem veriyordu ki burası Roma'nın İmparatorluk Kilisesi'ydi. İmparatorların taç giyme merasimleri bile Ayasofya'da yapılmaktaydı. Söylentilere göre Fatih Sultan Mehmet Han, Ayasofya'da ilk cuma namazını kıldırmak ister. Cemaate dönerek aranızda ikindi namazının sünnetini hiç kaçırmayan var mı? Varsa cemaatin önüne geçip kıldırsın diye sorar. Kimseden ses çıkmaz. Bunun üzerine ben ikindinin sünnetini hiç kaçırmadım diyerek namazı kendisi kıldırır. Ayasofya'daki bütün sütunlarda bir insan eli izi vardır. Olarak çok büyük bir etki olacaktır ve şimdiden bunlar yaşanmaya başlamıştır. Hristiyan dünyası bunu bir kayıp olarak görmektedir. Ortodokslar için kötü bir anının canlanması.